Ben Umut. 21 yaşındayım. Oyun özürlüsüyüm. Oynadığım hiçbir tırmanma ve beceri gerektiren oyunu bitiremiyorum. Yıllardır çabalıyorum. Çabalarım bir sonuç vermiyor. Tekrar tekrar deniyorum. Bazen saatler sürüyor. Klavye, fare kırdığım anlar bile oluyor. Verip kendimi sakinleştirip geri geldiğimde tekrar başarısızlıkla yüzleşiyorum. Gerçekten kendime olan saygımı her geçen gün kaybediyorum. Buyurun. İçeri girebilir miyim? He he, gel götüme de gir. Gulyabaniye bak amına koyayım. O kadar ki uzun kafası görünmüyor.
Değerli öğrenciler, yeni eğitim öğretim yılına hepiniz hoş geldiniz. Bu sene çok sıkı kurallarımız var. Hocam ne gibi mesela? Numara 69 söz hakkı almadan konuştuğu için elendi. Ayrıca daha ilk günden devamsızlık yapan bütün öğrencilerin annesiyle iletişime geçildi. Kızım sen yaptığın yoğun makyajdan yüzün görünmediği için elendin. Ne alaka ya? Ayrıca yeni kurallarımız. Kantindeki sırayı önlemek amacıyla bütün ürünlere %400 zam yapıldı. Okulda büyük tuvaletini yapmak yani sıçmak yasaklandı. Ve en önemlisi okul zilimiz değişti.
Aslında mafyanın karısı da kocasını aslında mafyanın aslında neyse boş verin amına koyayım ya. Ne oluyor? Burada bir yardıma muhtaç bir kardeşim var. Buyur. Motosikletli, motosikçi bak konuşamadım. <laughs> Motosikletliler. Aa! Burası da benim şeyim. Balkonum. Ne balkonu yarram anyam. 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 Aynam aynam. Biri takalım bir, kötülere gir. Takalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pastacı yarramı yedi.
<laughs>
Biraz biri daha. Açıyoruz. Valla bir tuş daha bulduk. 6. Yarram sen kahvaltı.
Anne, hayatımın en önemli sınavına 2 gün kaldı. Ya başaramazsam? Aa, kızım sana hiç yakıştıramadım. Sınav dediğin ölüm değil ya. Kazanamazsan seneye bir daha girersin. Ha yine mi kazanamadın? Eşek değilsin ya. Kendine bir tane zengin koca bulursun. Annen gibi. Lan orospunun doğurduğu. Hem oynamayı bilmiyorsun hem anama küfür ediyorsun. Adres ver adres. Gelmeyenin anasını avradını adres. Ya oğlum şu YKS sınavına 2 gün kalmış. Şu oyunu bırak git bak konular nedir en azından bir onu öğren. Ya baba rahat bırak beni. Zaten uzmanlar diyor ki sınava son 2 gün kala çalışılmaz. Bırak da oyun oynayayım. He peki bu amına kodumun uzmanları 4 senedir nerede de sen 2 gündür uzmancı oldun başımıza. He? Baba bir dakika, bir tane çocuk hem sana hem anama küfür ediyor. Dur bekle. O çocuk haklı haklı. Ben de senin ananı sikeyim. Ya anne ben sana daha kaç kere söyleyeceğim misafirlerin yanında benim çocukluk anılarımı anlatma, beni rezil etme diye. Aman abartma oğlum, yabancı biri mi vardı sanki? Ha çok istiyorsan bundan sonra anlatmam. <laughs> Yahu ben size ne diyorum? Bir insan her gün altına sıçar mı? Bu sıçıyor da ayol. <laughs> Ay neyse, bir gün okul müdürü beni aradı. Dedim alo müdür bey. Dedi oğlunuz okulda çıplak bir şekilde bulundu.
Lan ne kadar güzel bir manzara var arkadaşlar. Dört dörtlük cennet gibi bir yerdeyiz. Baksanıza şu manzaraya, şu güzelliğe. Şurada kıvrılıp 8 saat uyurum. Gerçekten çok güzel bir yer. Ulan var ya. Var ya. Ya ne oluyor amına koyayım? 2 dakika doğayı övdük hemen güvercinler gebermeye başladı. Havada. Ya kıyamet mi kopuyor, ben nereye kaçayım? İşin kötü yani buradan çok araba da geçiyor. Emmi beni arabana alır mısın? Emmi ne yapıyorsun amına? <laughs> Neyse arkadaşlar, polisten kaçmama yardım etti. Çekilin yoldan. Ulan kurda çarpalım mı? Belki ezilir. Oh!